Başkent Üniversitesi'ndeyiz. Kendilerine 3500 adet gezen yumurta tavuk işletmesini kurmuş bulunuyoruz. Kümesi sandviç panelden yaptık. Kolluklarını, otomatik yemliklerini, otomatik suluklarını, her şeyini hazır hale bugün getirebildik. Öncelikle kendilerine hayırlı olsun diyoruz. Bu ayın 20'si itibariyle de tavuklarını teslim edeceğiz. Vereceğimiz ırk Lohman Sendi ırkı. Yumurta tavuklarından vereceğiz kendilerine. 16 haftalık hayvan teslim edeceğiz. Teslim tarihinden yaklaşık 15 gün sonra ilk kılavuz yumurtalarını almaya başlayacaklar. Tüm Türkiye'ye kafes, otomatik yemlik, nipel suluk, kolluk, kurulum ve gönderimimiz mevcuttur. Başkent Yarka Yumurta olarak.
Burada mıymış? Hocam ister misin?
Neyi? Şey, tamam, şey değil mi?
Baktın abi.